Merhabalar, Ayhan'la Hayat ve Dubai serimizin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bu seride yine söyleşi halinde daha önce değinmediğimiz konu başlıklarına değiniyor olacağız.
Ayhan Hocam, Dubai'de kimlerle iş yapılır?
Dubai'de aslına bakıldığı zaman Ön Asyalılarla, Hintlilerle, Pakistanlılarla e, karşılaşma ihtimali çok yüksek. Lokaller tabii ki burada önemli e, şirketlerde ve e, endüstrilerde tabii ki çok sayıda şirketleri var. Onun dışında diğer Arap ülkelerinden gelmiş olan insanlarla, Lübnanlılarla ve tabii ki bizim kuzeyimizden, Rusya'dan gelmiş olan şirketlerle, yatırımcılarla iş yapma şansınız olacaktır.
Ayhan Hocam, Dubai'de kalite sırrı nedir?
Dubai'de kalite şu şekilde görüyorum. İnsanlar burada genelde dünyada bildikleri markaları hizmet ve ürün olarak tüketmeyi, almayı tercih ediyorlar. Bunun tersine para olarak bakıldığı zaman da çok ucuz ürünlere de yönelebiliyorlar. Ortası pek yok. Çok ucuza yönelen kesim zaten tüketim alışkanlığı ve bütçe olarak da farklı bir hayat stili yaşıyor. Ama genelde Dubai, Dubai yapan kesim dünya standartlarında kalitesi ispatlanmış ürün ve servislere giden insanlar.
Ayhan Hocam, Dubai'de ne ucuzdur ne pahalıdır?
Dubai'de ucuz olan şey aslında e, kaliteyi ve tecrübeyi makul bir fiyata e, alabilmek. Pahalı olan da başta parasal anlamda ucuz gibi görünen ürün ve servise e, bu anlamda cezbedi, cezbolunup ondan sonra vakit kaybı olması ve e, istediğiniz servisi ya da ürünü alamıyor olmanız diyebilirim.
Peki sizin hizmetler burada nerede yer alıyor?
Valla benim hizmetlerim burada e, bir, tabii ki kalite tarafında yer alıyor. E, fiyatlama olarak da yine de piyasa koşullarında e, özellikle Türkiye'den gelen yatırımcılara destek olabilmek adına makul fiyatlamalar yapıyoruz. E, tabii ki hep aynı şeyi söylüyorum. Buradaki çok uzun yıllara, iki on yıla yayılan tecrübeyi hap olarak almak, ondan faydalanmak e, Türkiye'den birçok endüstriden insan için oldukça önem arz etti şimdiye kadar.
Peki Ayhan Hocam, buraya gelmeden önce insanlar çok maliyet konuşuyor ve onlara çok takılıyor. Siz ne demek istersiniz?
Tabii ki yeni bir ülkeye yatırım yapmak niyetinde olan insanların maliyet hesabı, pardon telefonumuz çaldı. Ee, yeni bir ülkeye giren insanların maliyet konusunda tabii ki hassas olmaları anlaşılır bir durum. Fakat Dubai özelinde biraz farklı bir tavır takınmak gerekiyor. Ben bunu hep anlatmaya çalışıyorum. Burası ekosisteme giren ve iyi iş yapacak olan insanları ödüllendiren bir yer.
E, burası yerleşik olarak rekabetin olduğu ve dışarıdan gelen insanlara kapalı bir yer değil. E, siz gelin, yatırımınızı yapın, kurulumunuzu yapın. Buradan daha yüksek miktarda satış yaparsınız, daha yüksek fiyatlara satış yapabilirsiniz olanaklarını sunan bir yer. Böyle bir yere de maliyet odaklı yaklaşmak bu anlamda doğru bir e, adım değil. Onu belirtmek isterim.
Yani maliyetiniz zaten olacaktır ama ne kadar kazandığınızı kontrol edin diyorsunuz.
Maliyetleri belli bir noktadan aşağı indirmek mümkün değil. E, baktığınız zaman e, ne kadar çaba sarf ederseniz sarf edin yüzde beş, üç, beş bundan daha fazla indiremezsiniz ama kazancınızı ön tarafta e, çok fazla arttırma şansınız var. Ön tarafta satış yaparken düşündüğünüzde sınırlama yok aslında.